Susar mısın? Arkadaşlar ben bugün Play Mods'ta ne yaptım biliyor musunuz? O kadar finalim. Evet. Başka ne yapabilirim?
O kadar.
Ne yapalım arkadaşlar? Nereye girelim? Yaren nereye gireyim? Hastaneye gireyim ya da alışveriş merkezi ya da ev düzenleme gireyim.
Nereye gidiyorsun?
Şey yapacağım, karakter. Karakter yapacağım. Evet. Ne mantıklı. Arkadaşlar yayın giderse sıkıntı etmeyin, ben tekrardan açacağım. Çünkü bazen tablet gidiyor falan. Selam. Aa, gitmedi. Selam. Arkadaşlar ben video çekeceğim de Sidri ablanın karakteri varmış burada. Barekallah. Öyle yazılmıyor sanki o ya. Arkadaşlar.
Ulan iki kişi var yanında. Ne? Her kimi bu arkadaşlar diyorsun?
Derim sana ne bezelliyorsun ağzını, Allah Allah. Yürü git bak, kapatırım ha. Arkadaşlar şimdi ten rengimi böyle yapıyorum. Sonra saçım gerçek hayattaki saçımı yap. Hatta yarın yapacağım, hadi bakayım. Şunun gibi.
Ne?
Arkadaşlar yarını yapıyorum. Şu saç gibi aslında.
Ya saçım o kadar kıvırcık değil ya. Kat kat.
Yo. Saçmalama, ne katı.
Vallahi kat kat kestirdik ya geçen ay.
Göster saçını. Göster lan saçını. Ama ben okulda gördüğüm şekliyle şey yapıyorum.
Okulda gördüğün şeklinde mi?
Hı. Ben hiç görmedim ki senin saçını o zamanki. Hı.
Vallahi yemin ederim kat kat kestirdik ya.
Göster, göster, göster.
Tamam.
Şöyle bir şey. Baksana şöyle bir şey mi?
Foto atıyorum bekle.
Böyle mi?
Bekle atıyorum fotosu.
Ne oluyor be? Yaren'in saçı... İyiyim, sen nasılsın? Yaren'in biraz kahverengi, koyu kahverengi.
Kumral.
Koyu kahverengi!
Kumral.
Neresi kumral? At bakayım.
Lan! Lan dur lan!
At!
Bak şöyle diyeyim.
Kıkı.
Kışın kapanıyor. Kışın kahverengi, yazın da sarıya çalıyor.
Abart. Ben kahverengi yapacağım, <laughs> tamam. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla böyle. Kirpiklerin kısa.
<laughs> Oy, orta ya kesimim.
Tam işte şu orta.
Saç kesimim.
Ha, ben kirpik. Burnu şöyle bir dakika. <laughs> Yaren.
Allah'ım.
Ne yapıyorsun bana?
Yaren burnun böyle. <laughs> Burnun böyle.
Zehra bakmaya geliyorum. Allah cezanı vermesin şimdiden.
Bak böyle. <laughs> Arkadaşlar Yaren'in burnu.
Ya öyle değil ya.
Neyse. Yüzünü at sen. Direkt yüzünü at da bakayım ben. O artı şeklinde. Burnuna bayıldım.
Ya dalga geçtik arkadaşlar, dalga geçmeyin.
Aa, Yaren fotoğraf attı. <laughs> Bakayım. O ne lan, gözükmüyor ki. Bismillah. <laughs>
<laughs> Kanka vallahi
Bence saçın rengi bu değil ya. Birazcık daha koyu değil mi? Koyu birazcık daha. Bayağı koyu, bir dakika. Şunu evet böyle bir şey. Ay aynısı.
Bekle, fotomu da atayım, yüzümün fotosunu.
At at ama düzgün çek. Düzgün çek.
<laughs>
Lan! <laughs> Ha bak burnu aynı bak bir dakika. Dur nerede? Ay burnu da <laughs> neymiş mi? Dur. Ha. Şöyle arkadaşlar burnu. Ama biraz yukarıda ya. Dur hele bir. <laughs> Şöyle bir şey.
Aa, benim fake'im çıktı. Çilekli süt PKX'de.
Ne fake be? Onu herkes koyuyor. O ismi.
Doğru. Tamam. Allah cezanı versin. Benim burnum öyle mi? Yazıktır ya.
Neyse şu burnu.
Senin burnunda eşek burun. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.
Senin ten rengi biraz kapalı. Şöyle bir şey. Kim? Hani bende neden gözükmüyor o çilekli süt PKX'de? Nerede kız? Aa bak senin bence ten rengin bu. Birazcık kapalı şöyle. Tamam böyle iyi bence. Kaşına bakayım. Kaşın. <laughs> Recep İvedik kaşı değil asla. <laughs> Dur bir dakika.
<laughs> Ya.
Heh, dur bir dakika. Saçın da aynı renk. Heh, şöyle bir şey işte tamam. Ha tamam böyle işte. Ağzına bakayım. Böyle. Bir dakika. Şöyle. <laughs> Yalandan gülüyor. Bir dakika ya. Nasıl bir şey olsa. Şöyle yapmış. Evet. Yaren'in <laughs> ağzı böyle. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Yaren'in gerçek hayattaki Yaren'i Toca Life'a yansıtıyoruz. Anladınız mı yani? Kız!
Sonra gerçek artık Zerra'yı yansıtıyoruz.
Yansıtırız. Bak senin ağzına.
Ben vampir miyim ben?
Neyse tamam düzgünce ne yapayım dur.
Vampir, vampirsem o zaman seni ısırabilirim.
Tamam bu işte ya.
Lan oha o kadar ya bir git ya.
Ya ben oralara geçtim ki ben. Sıkıldım mı?
Nasıl lan?
Bence çok komik. Çok komik ama neden sıkıldığını anlamadım. Bence çok komik.
Siktir
<laughs> Dur bakayım.
Siktir.
Sen küfür mü ettin?
Ya.
Senin şeyin yok. Evet yok. Yanağın yok senin. Yok. Evet yok yanak.
Ne?
Dur bir dakika. <laughs>
Her gün yayın açıyor musun?
Benim kanalıma erkek...
Zerrin!
Ne? Benim kanalıma erkekler...
Nerede?
Ay! Ya bir susar mısın? Bir şey açıklıyor ya. <laughs>
Nerede? Üstümü de atayım.
Sese bak çok kötüydü. Keşke Sidri abla gelsin. Neyse dur yarın devam edelim. <laughs>
Atıyorum bekle, kıyafetimi de attım.
Ha, evet kıyafetini at.
Evdeyim diye böyle giyindim bu arada.
Bir dakika dur. Gözlük. Ah bir de gözlüğü var bu kızın. Bir dakika. Güneş gözlüğü gibi yapayım mı?
Attım.
Güneş gözlüğü gibi.
Ya bir git la. Siyah işte gözlüğüm.
Tamam işte bakıyorum.
Kanka bak evdeyim diye öyle giyindim. Su yargılama.
Tamam. Şu da çok benziyor gözlüğün ya.
Lan, lan o ne ya?
Ay evet bu. <gasps> Aynısı. Oha biraz ileri sarsana. Bakayım.
Oha.
Aynısı.
Oh.
Aynısı.
Oha gözlük birebir benim gözlüğümü yapmışlar.
Aa, şimdi yarın üstü.
Aa!
Aa bir dakika ben kıyafet tasarlayayım kız. Ay bu ne? <laughs> Yarının kıyafetini tasarlayacağım. Evet.
Şu anda üstüme duran kıyafetimi tasarlayacağım.
Evet.
Hadi.
Sidri ablayı çağır Yaren.
Sidra abla.
<laughs>
Sidra abla. Sidra abla. Sidra abla.
Ne yapıyorsun Yaren?
Anla. <laughs> Sidra ablayı demedim mi? Yani Sidra ablayı çağırıyorum.
Hani nerede de çağırıyorsun? <gasps> Bir dakika. Bakayım bakayım bakayım. Ama Sidri abla bakmıyor ki.
Hi. Do you play game?
Aslında ismi... Dur! Aslında ismi Arya.
Ne
Aslında ismi Arya biliyor musun?
Arya abla.
<laughs> Arya abla.
Hi kanka.
Herhalde mesaj gitmiyor ona. <laughs> Yani
Kesin
<laughs> nasıl çıkmış?